Şimdi haberde İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısının açıklamalarını ekranlara getirdik. Meral Akşener, İYİ Parti lideri, 26 Ocak'tan beri biliyorsunuz karantinadaydı korona yüzünden. Karantinayı bitirdi, o süreci atlattı ve İstanbul'daydı. Kalkınma Kongresi'ne katıldı, partisinin düzenlediği. Onun da gündeminde aslında elektrik faturaları vardı.
Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin tetiklediği ve tarihe Erdoğan krizi olarak geçecek olan bu devlet krizini Türkiye daha fazla taşıyamaz.
Hükümete ekonomi politikaları üzerinden yüklendi. Yüksek elektrik faturaları onun da gündemindeydi.
Bugün maalesef karşımızda Isparta'da kara kışta 4 gün boyunca adeta donmaya terk edilen insanlarımız, ikinci bir kira haline gelen elektrik ve doğalgaz faturalarıyla adeta haraca bağlanan iflasın eşiğindeki esnaflarımız, yağmurda, çamurda ekmek kuyruklarına mahkum edilen bir büyük millet var.
26 Ocak'ta yakalandığı Covid-19 hastalığını atlatan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener İstanbul'daydı. Partisinin düzenlediği Kalkınma Kongresi'ne katıldı.
Memleketin uçacağını, kaçacağını, Türkiye'nin şaha kalkacağını söylüyorlardı. Peki aradan geçen 5 yılda ne oldu? En temel problemlerimizden biri istikrarsızlık oldu.
İnsanların yüksek enflasyon altında ezildiğini söyledi.
Berbat politikalar, kötü beklenti yönetimi ve içine hapsedildiğimiz kur enflasyon sarmalı içerisinde maalesef bugün ülkemiz dünyada en yüksek enflasyona sahip 5 ülkeden biri oldu. Sadece son 4 ay içerisinde Türk lirası değerinin yarısını kaybetti.
Akşener iddialı konuştu, sorunları biz çözeriz dedi.
Hiç merak etmeyin ve hiç şüpheniz olmasın. O sandık er ya da geç geldiğinde biz geleceğiz, biz çözeceğiz.